Projeyi düzenleyen Sayın Valimize öncelikle çok çok teşekkür ederiz. Yıllarca beklediğimiz kamera sistemini köylerimize getirdi, kurdurdu. Giren çıkan izleniyor, takip ediliyor. Köylerde yaşanan en büyük sıkıntılardan biri de hayvan hırsızlıklarına da yani büyük büyük bir önlem alındı. Çok memnun kaldılar köy halkımız. Köylülerimiz kendilerini daha iyi güvende hissediyorlar.
Kameralar takıldı, çok memnunuz takıldığından dolayı. Gireni çıkanı görüyoruz. Hırsızlık olay oldu mu onu belirliyoruz, buluyoruz. Hayvan yola çıktı mı kimin olduğunu görüyoruz, biliyoruz. Çok güzel bir sistem. Allah razı olsun devletimizden bu sistemi getirdiği için.
Sayın Valimizin talimatlarıyla köyümüze 3 adet güvenlik kamerası kurulmuştur. Daha önce köyümüzde de hayvan hırsızlıklarına karşı güvenlik açısından beklediğimiz bir projeydi. Projeyi tamamladıkları için Sayın Valimiz başta olmak üzere Vali Yardımcımız Mehmet Emre Can Polat'a, Birlik Müdürümüz Sayın Ufuk Akpınar'a buradan köyüm adına, şahsım adına çok teşekkürlerimi iletiyorum.